Avcılar'da kentsel dönüşüm kapsamında yıkımı yapılan binanın bir duvarında ayna ve üzerine asılı Türk bayrağı olduğu görülünce yıkım durduruldu. Yıkım firmasında görevli Yunus Çalı kepçeyle duvara ulaşarak bu hepimizin ortak değeri dediği bayrağı aldı. Avcılar Gümüşpala Mahallesi'nde önceki gün saat on beş otuz sıralarında iki katlı binanın yarısının yıkımı yapıldı. Kepçe operatörü yıkıma devam ederken birinci katta ortaya çıkan bir odanın duvarında asılı ayna ve üzerinde Türk bayrağı olduğunu gördü. Yıkım firmasının yetkililerinden Yunus Çalı, operatöründen kepçeyi yere indirmesini istedi. Kepçenin üzerine çıkan Çalı duvara ulaşarak buradaki ayna ve üzerindeki Türk bayrağını aldı. Yunus Çalı indirdiği Türk bayrağını öperken ilk yıkımda bayrağımızı göremedik. Sonraki yıkımda görünce hemen aldık. Bayrak hepimizin ortak değeri, orada durmasına gönlümüz el vermedi dedi.